Tekrardan yürümeye devam ediyoruz. Yürümeye devam ediyoruz ki bizi görmüyor. Ananı sikeyim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Yandere Simulator oynamıyoruz. Hayır. Bugün Yandere Simulator'a benzer bir oyun oynayacağız. Fakat Yandere Simulator'la aslında hiçbir alakası yok. Sadece Yandere kızı bizi kovalıyor. Ve bu bir korku oyunu. O yüzden korkmaya hazır olun. Eğer korkuyorsanız bu videoyu kapatabilirsiniz. Ama kapatırsanız sizi bulurum. Karşınızda Saiko no Sutoka. Bu arada şu anda ışığım yok, haberiniz olsun. Ee, Softbox'a bir şeyler oldu. Softbox'a bir şeyler olduğundan dolayı maalesef ki böyle boktan bir ışıkla video çekmek zorundayım. Kusura bakmayın. Ee, inşallah en kısa sürede halledeceğim yani. Suratım birazcık karanlık gözükebilir ama sorun yok diye düşünüyorum. Efendim hatta şöyle bir şey yapayım ki suratım o kadar karanlık gözükmesin. Tamam. Hazırsanız başlıyoruz. Bakalım. Uh, important note, you need to escape through the exit door in front of you. Tamam, önündeki şeye gitmen gerekiyor. Exit kapısına gitmen gerekiyor. Ee, <coughs> tamam. Şeyleri bulmamız gerekiyor. Yani numaraları bulmamız gerekiyor falan filanmış. Ee, Crazy Girl'den uzak dur. Çılgın kızdan, deli kızdan uzak dur. W A S D ile yürüyorsun. E ile etkileşime geçiyorsun. Ee, sadece bir kere bir tane key tutabilirsin elinde diyor. Ee, aynı anda. Peki abi. Peki e, hanımefendi bizi arıyor şu an. Bakalım ne yapabileceğiz. Buralardan herhangi bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz. Ee, hey sen diyor. Ne oldu efendim? Burada diyor. Nerede lan? There, orada. <gasps> Geliyor, geliyor. Allah kahretmesin geliyor. Koş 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 koş. Abi gözünü seveyim. Hayır, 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 hayır sikeyim. Hayır. Eyvah, sıkıştım. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim geliyor. Tamam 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 sakin sakin. Kapı kilitli. Sorun yok, sorun yok. Etrafıma bakamıyorum ama arkamda büyük ihtimalle. D bire girelim. D bir. Buldum seni diyor. Hayır bulmadın. Hayır bulmadın. Hayır bulmadın. Hayır bulmadın. Tamam. Aa, anahtar bulmamız gerekiyor. Anahtar bulup kaçmamız gerekiyor. Fakat anahtarı gerçekten nereden bulacağımı hiç bilmiyorum. Acaba sıraların üstünde falan mı olacak? Saklanmanın hiçbir anlamı yok diyor. Bence var. Hey sen diyor, ananı geliyor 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 orada. Ay lütfen görme, lütfen görme. Buldum seni diyor. Hayır bulmadın. Abla. Aa burada değil değil mi? Ne? Görmedim. <laughs> Abi inanılmaz. Abi bir daha geliyor. Seni cezalandıracağım diyor. Hayır. Cezalandırmayacaksın gülüm. Cezalandırmayacaksın. Daha önündekini görmedin. Bay bay.
<gasps> Ayak seslerim duyuyormuş, Allah kahretmesin. Tamam. Exit, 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 exit. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam, sorun yok, sorun yok. Şuraya da bir saklanalım baba. Aha geliyor adam, sikeyim. Buraya bakacak değil mi? Buraya bakacak. Buraya bakacak. Hayır. Bu sefer görme. Buldum seni diyor. Hayır bulmadın. <gasps> Bulmuş, Allah kahretmesin bulmuş. Amına koyayım. <laughs> Tamam, bir daha deniyorum. Tamam, bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum. All D, okey. Tamam. Psikopat yandere. Psikopat karı. Saklan. Eğilsem bir şey olur. Aa, anahtar, anahtar, anahtar. A üç anahtarı bulduk. Merhabalar. Salak, mal karı. Or- oralardan geçebilirsem şey yaparsın. Tamam. Kaçtık mı? Galiba kaçtık. A üçü bulmamız gerekiyor. A üç, A üç. Hall A. Abi kız bırakmıyor peşimi. Sikeceğim. Tamam. Ses çıkarmıyoruz. Ses çıkarmıyoruz. Ses çıkarmıyoruz. Aynen bu şekilde duruyoruz. Girme içeri. Gördü mü beni? Gördü. Allah kahretmesin, tamam. Ayağa kalkmasaydım belki görmeyecekti. Sorun yok. Ay, tamam. Şşş. Tamam. Sus. Sus, sus, sus. Aptal karı. Abi nereden görebiliyor? Nereden buluyor beni? Gördün mü beni? Ağzına sıçayım. Lütfen buraya gelme, lütfen buraya gelme. <gasps> Ya <laughs> ananı sikeyim. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Amına kodumun karısı, bırak beni. A üçün kapısı. A üç kapısı. A üç kapısını açmam gerekiyor. A üç kapısını açmam gerekiyor. Tamam. Kalk lan. Gelme. Lütfen gelme. Gözünü seveyim gelme. Gelme. Seni ceza... Hayır, cezalandırmayacaksın beni. Oğlum çok gerici. Aşırı gerici oyun. Oyun aşırı gerici. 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 Peki A üçün kapısını açtık. Saklanmanın hiçbir anlamı yok dedi. Peki. O zaman burada da bir anahtar olması gerekiyor. A üçün kapısını açtıysak mantıken değil mi?
yedi. Aa yedi diyor. yedi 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 okey. yedi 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 yedi. Tamam. yedi. İlk rakamımız yedi. İlk rakamımız yedi. Ben buralarda bir yerlerde olma. Tamam, exit diyor. Buradan çıkalım. Aşağı doğru inelim. B'ye geldik. Tamam. yedi dedi. Burada da bir şeyler yazıyor ama. Burada değil ha diyor. Peki. Tamam, koşmayacağız. Koşarsak sesimizi duyuyor. Koşarsak sesimizi duyuyor. O birazcık sıkıntı. Koşmamamız gerekiyor. B bir kapalı. B bire de şey yapmamız gerekiyor. Girmemiz gerekiyor. Burada da yok. Peki. Evet, orada da yokum gülüm. Orada da yokum canım. Buralara baktık mı? Burada anahtarlar var mı? Anahtarlar burada yok. Okey, tamam. Çok gerici. Çok gerici. Tuvalet. Tuvalette anahtar var mıdır sizce? Bence buralar saklanmak için. Evet, buralar çok büyük ihtimal saklanıyor. Bunlar nasıl tuvalet lan? Galiba geliyor. Galiba geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Yok, bu benim sesim, çok yeter. Benim ayak sesimmiş. Bir an kendi ayak sesimi duymuyordum böyle. Anlık bir duyunca korkmadım değil. Tamam, yürüyerek gidiyoruz. Yürüyerek gittiğimizde bizi bulamıyor. Tamam, yürüyerek gittiğimizde bizi bulamıyor. Computer room. Bilgisayar odası. Bilgisayar odasında var mıdır bir şeyler? Lütfen bir şeyler olsun bilgisayar odasında ya. Gözünü seveyim ya. Yok, tamam, en başa döndük. En başa döndük. İlk yedi. yedi değil mi bu? Girebiliyor muyum şimdiden? Okey. yedi. Tamam. yediye girdim. Aa, lunch room. Lunch room'da herhangi bir şekilde anahtar var mıdır? Galiba yok, okey. Oyunu güzel yapmışlar. Ayak seslerini duyabiliyor yandere. Vallahi üst katlara çıktık abi ama hadi bakalım. Ne olacak? Burada anahtar var mıdır? Lütfen anahtar ver. Ama bak beni beni zorlama oyun. Beni zorlama, anahtar ver be. Peki abi, vermiyor. Çok güzel. Ee, library. Library'de vardır bence. Kesin library'de vardır. Yok, zaten aynı yermiş. Çok iyi, tamam. Ben geri zekalıymışım. Peki. Meeting room.
Abi anahtar ver, gözünü seveyim anahtar ver. Nasıl bir tane? Aa, ışıkları açıp kapatabiliyoruz, okey. Peki umarım bunların sesini duymuyordur. Buraya baktık. C'ye bakacağız. Hall C'ye bakacağız. C bir. Bizi hala arıyor değil mi o? Bizi hala çok büyük ihtimal arıyor. Aha. D bir. Tamam, D bir. D bire gideceğiz. D birden ikinci kodu alacağız. <gasps> Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, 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 özür dilerim. Tamam, şu an beni büyük ihtimalle görmüyor. Tekrardan yürümeye devam ediyoruz. Yürümeye devam ediyoruz ki bizi görmüyor. Ananı sikeyim. Sikerim böyle oyunu, amına koyarım böyle oyunun ya. Arkadaşlar ben ee, korku oyunu oynamasam mı artık ya? Ne diyorsunuz? Ben gerçekten artık korku oyunu oynamasam mı? Neyse efendim, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tüylerim diken diken oldu. Kalp krizi geçirecektim az kalsın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu videoya like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.